Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Lena?
Renkli saklambaç oynuyoruz.
Tek renk saklambaç oynuyoruz. Evet, şimdi ilk ne yapalım? Rengimizi belirleyelim. Çarkı çevirelim ilk. Ben çarkı çeviriyorum.
Ben benimki reklamda.
Bana tamam, bekliyorum. Ben çarkı çeviriyorum ilk kendiminkine. Tamam. Ee, bana kahverengi çıktı. Seninki, senin için çeviriyorum. Sana turuncu çıktı. Lena.
Var.
Arkadaşlar biz hazırlanalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi biz hazırlandık. Şimdi ben ebeyi seçeceğim. Bekle. Ya bir yerinde dur ya. Kahverengi çok şey yoktu tişört arkadaşlar. Bunu giymek zorunda kaldım. Neyse, objektif yapıyorum. Dur ya. <clears throat> Lena gelsene. O bir kedi varmış. Yüze kadar sayarmış. Sıfırını atmış. On kalmış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sensin. Ay yok, benim. Bir dakika, benim kafam karıştı. Kimde ya? Gel buraya. Bir daha yapacağım. O bir kedi var. Dur ya. O bir. Ya bir yerinde dursana Lena. Gelsene. Lena bir dur ya.
Lara bir şey diyeceğim.
Bir düz dur. Bir dur Lara. Ya bir düz dur, zıplama. O bir kedi varmış. Yüze kadar sayarmış. Sıfırını atmış. On kalmış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sen çıktın. Oha lan, onu nasıl nasıl yaptın?
Ha?
Onu nasıl yaptın? Aa doğru ya, ben yapmadım.
Bu eski hileli. Ama yapabilirsin sen de hayvanların alanında.
Biliyorum tamam, canım istemiyor, boşver. Yaparız sonra, yapsana hadi.
Kim çıktı?
E git yap, sen çıktın.
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Efendim. Neredesin?
Hani müşteri var ya,
He. Efendim? Evet.
o fotoğraflar o alanına girince orada en son paylaştığına baksana, çok komik.
Bakalım arkadaşlar. Hadi. Dur şuradan bakalım. Dur ya, yanlış yere girdim.
Özgü ablayı ben e, şey yapmayı unuttum. Burada. T V. Şuradan sıfır sıfır yapalım. Sıfır sıfır sıfır. Aynen. Evet, profili gör. Beğen. Aa, bunu biliyorum. Biliyorum bunu. Bu video, bunu yaparken ben bunun videosunu izlemiştim.
Ben de izledim. Kesin izledim.
Neredesin?
Bilmiyorum işte.
Tamam. Evet arkadaşlar, bakıyoruz videolarına, başka birilerinin şeyleri var. Aha, Maya'ya bakın. Aa, Şakir'imiz. Şakir poh poh yapmış. Aha, Cıbıl. Cıbıl Özgü. Hı? Bunu da beğeniyorum şöyle. Hı. Hadi. Devam edelim. Hadi say Lena.
Bir dakika. Tamam.
Evet hadi Lara. Lena. Lena.
Aa,
Ne oldu?
Lara.
Ya hadi ya Lena, saysana ya, iki saat seni bekliyorum.
Şakir sevgilisine ne yapmış gördün mü?
Şakir onun peti bir kere, sen izlemiyor musun? Allah'ım yarabbim.
Aa nasıl?
Allah Allah. Hadi ya, yap şunu, say.
Ama insan o.
Ya of, onun peti o, Maya da insan oluyor bir kere. Neyse. Bu arada Öz, Özgüş T V kanalına abone ol, abone ol ve videolarına like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi say. Say.
Bir dakika bir dakika.
Ya of hadi ya.
Ne söyleyeceğim?
Söyle.
Neyse unuttum, pardon unuttum.
Ya of, sonra saydıktan sonra söyle. Zamanından çalıyorsun. Say hadi. Sesimi kapatıyorum şu anda.
elliye kadar değil mi?
Telefondan konuşuyoruz çünkü arkadaşlar. Sesimi kapatıyorum. Sonra arkadaşlar hemen konuşacağım.
elliye kadar mı?
Evet say hadi ya. Evet arkadaşlar, şimdi biz gidiyoruz.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, dokuz, elli.
Ya çok uzak ya, iki saat. E valla. Arkadaşlar ben nereye saklansam ya? Kahverengi nereler? Aslında her yer kahverengi arkadaşlar. Ben niye düşünüyorsam. <laughs> P K X D yazısını duruyor. Tam şuraya bir yere saklanacağım. Zor bir dakika. Tam şuraya bir yere saklanacağım arkadaşlar. Hadi gidelim. Ne kadar uzatıyor ya. Ben zıplayamadım. on bir ne ya? Hii! Dünyanın aşağı düştüm. Arkadaşlar çabuk gidelim. Saymayı bitiriyor. Geliyor galiba arkadaşlar.
İki aç.
Tamam, gelebilirsin.
Ben
Hadi bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Olduğum yerden düştüm. Tamam. Gelebilirsin, gelebilirsin. Gel. Geldin mi?
dedim.
Tamam.
Bir.
Arkadaşlar şöyle yapacağım bakın. Böyle. Öyle olsa çünkü yoksa beni görecek. Arkadaşlar şurada zıplayarak durmam lazım. Dur ya, nasıl duracağım ben? Bir dursan olduğun yerde düştüm. Evet böyle. Ya arkadaşlar duramıyorum orada. Nasıl olacak? Şöyle yapsak. Ben orada durmam lazım arkadaşlar. İnat ettim. Üf. Şöyle yapalım. Burada duralım arkadaşlar. Bir şey olmaz. Ya düşüyorum arkadaşlar ya. Burada duramıyorum ben. Neden? Oha, böyle daha çok düşüyorum. Şunun aşağı düşüyorum. Lena.
Ben de.
Neredesin? Benim rengim kahverengiydi.
Ben okulun. Ana!
Ana buldu beni ya. Ya ben sobeleyeceğim. Işınlanacağım ben. Ben sobeleyeceğim, görürsün şimdi.
Sobeliyorum. Sobe. Ay. Sobe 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 sobe. Nereye neye saydıysan sobe.
Ama haksızlıktır. Öyle yakın.
Yo ben ışınlandım ki. Sen de ışın.
Ben de ışınlandım.
Ben senin evini görmedim lan. Ha, senin evin oradaymış neyse. Tamam ben sayıyorum şimdi.
Nerede?
Ben sayıyorum, bir daha çarkı çevireceğim. Çeviriyorum arkadaşlar ben çarkı. Gelsene.
Niçin?
Bizim için. Bu sefer ben sayacağım. İlk kendime çeviriyorum. Bana mor çıktı arkadaşlar. Lena'ya da mavi çıktı. Saymaya gidiyorum. Ay dur kıyafet giyeyim. Arkadaşlar sizce bunu mu giyeyim? Bunu mu giyeyim? Bir kombinleri göstereyim size. Dur, bunun kombini bu arkadaşlar. Bu sefer size danışacağım.
Sana ne çıkmıştı?
Bunda sana mavi çıkmıştı.
Mavi.
Böyle mi yapsak? Yoksa böyle mi yapsak?
Tamam benimki kolay.
Benimki de kolay.
Bak benimki nasıl kolay şimdi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle mi olsun?
Görüyorsun.
Yoksa böyle mi? Şimdilik böyle ka kalsın. Sonra şey yaparız. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben mor giydim. Aha bu da giymiş. Sayıyorum.
Ha.
<laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar İngilizce sesimi kapattım şu anda, İngilizce sayacağım, şaşırsın şu anda. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Arkadaşlar e, elliye geçelim hadi.
elli, elli bir, elli üç, elli sekiz, altmış iki, seksen dokuz, yüz on bir, seksen iki, doksan bir, iki yüz beş, dokuz yüz iki, beş yüz on iki, sekiz yüz beş bin, bin dört yüz, sekiz bin beş yüz.
Tamam yaptım.
Tamam, ben de geliyorum zaten, bitmişti. Senin rengin maviydi galiba. Geliyoruz. Senin rengin maviydi. Bakalım. Arkadaşlar kesin buraya saklandı. <laughs> Başka bir yer yok. Arkadaşlar. Durun. Bir şurası var. Bir de şuradaki deniz var.
Ben seni çok yakından görüyorum bu arada.
O zaman bu tarafta arkadaşlar. Şurada bir yerde. Yoksa göremez beni yani, imkansız. Lan ben bir şey gördüm ama orada.
Görüyorum.
Olduğun yerde duracaksın bu arada. Hareket etmek yok. Şu anda görüyor musun mesela?
Hayır.
Ha, o zaman burada bir yerde o zaman. Tam şu taraflarda bir yerde. O zaman burada bir yerde olması gerekiyor arkadaşlar. Çizdiğim şeyleri görüyor musunuz bilmiyorum ama ben yuvarlak çiziyorum. Burada bir şey var ama. Yok değil o ya. Elegen öyle bir şeymiş adı. Gidiyoruz. Aşağı mı indin? Ne?
Sana bir şey diyeyim mi?
Beni görüyor musun?
Şu anda görmüyorum ama hani e, kule vardı ya bir tane.
Görmüyor mu? Ha.
İşte oralarda bir, bir yerde bir yerlerdeydi. Ben seni çok yakından görüyorum.
Ama kulenin üstüne çıkamazsın. Kule mor çünkü.
Ama kule değildi işte.
Ee, o ne ya? O nasıl bir şey?
Kule de değildi, anlamıyorsun. Çok gizli.
Ha. Buldum galiba, dur bakalım. Görüyor musun beni?
Görüyorum.
Sen busun.
<laughs> Evet.
Bakın. <laughs> Hayvan olmuş ya.
Ben de
Of. Nasıl lan? Niye hayvan olmak yasak bir kere? Hem küçülmek de yasak. Neyse. Git say, sana ceza. Seni ebeleyeceğim.
bir dakika bir dakika. Ya neredesin?
Ebelemeye gittim.
Ana.
Ana. Senin evinde benden daha uzakmış. <laughs> Hadi senin için bir şans, şans tanıyorum. Ebelemiyorum. Dermişim. Ebe. Ebe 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 ebe. Ebe ebe. Buna buraya da ebe, buraya da ebe. Her yere ebe. Say bakalım. Hadi gel.
Gelsene ya. Neredesin?
Girdim bir.
Küçülmek yasak. Hayvan olmak yasak. Gelsene ya. Rengimizi seçeceğiz. Gelsene. Renk seçeceğiz. Renk, renk, renk. Allah Allah.
Ben renk olmadığı yüzden yapamıyorum.
İlk kendiminkini yapıyorum arkadaşlar. Bana sarı çıktı arkadaşlar. Evet yaptım. Sana e, Lena hmm. Ya sana da sarı çıktı. Bir daha döndürüyorum. E şimdi kahverengi çıktı ya. Kahverengi çıkmıştı. Sana da yeşil çıktı. Hadi sen ebesin şu anda.
Evet.
Ebeledim seni. Saysana. Ha doğru.
Niye geliyoruz?
Giyinmedik. Dur giyinmedik. Giyinmedik. Bana sarı çıkmıştı değil mi?
Birinci söz.
Giyineceğiz giyineceğiz. Allah Allah.
Ne çıkmıştı?
E, giyin işte. Hı.
Bana ne çıkmıştı?
Evet arkadaşlar biz giyindik. Aa ben yanlış şey giymişim. Bunu giymeyecektim ben.
Ama senin artık sevilmiyor.
Bir dur ya, yanlış şey giymişim ben. Ben şunu giyecektim.
Sarı değildi. Çok çok uyumlu.
Yanlışlıkla ona basmışım. Neyse arkadaşlar. Hadi hadi.
Bu arada Fransız değil.
Say say. Lena saysana.
Evet. Ayakkabım da sığmıyor bu arada. Mavi beyaz.
Hı? Hadi say. Hadi başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, kırk dokuz, elli.
Arkadaşlar ben gemiye bineceğim. Yeni gelen. Hmm, gemiye bineceğim. Bindim. Güneş çıkacağım. Ee, hemen güneş çıkıp geliyorum. Uzun sürecek çünkü. Evet arkadaşlar. Güneşe doğru yol aldık. Gidiyoruz. Bunu burada asla bulamaz arkadaşlar. Gözüme kestirmiştim. İnşallah içimden sarı çıkar demiştim ve çıktı.
Geliyorum.
Gelebilirsen.
Tamam, geliyorum artık.
Tamam gel. İnşallah anlamaz arkadaşlar. Ben sana bakacağım şu anda. Geleceğim. Bakıyorum sana. Dur görüyor musun seni? Ben anlamadım ki. Sen misin? Anlamıyorum. Arkadaşlar çaktırmayın şu anda. Onu oyalıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu iyi. Şöyle bir şey yapsak foto çekelim. Lena neredesin?
Robotun orada, oradayım.
Ne?
Robotun oradayım.
Tamam.
Tamam oradayım.
Şöyle fotoğraf çektik arkadaşlar burada. Hı hı. Hı hı. Hı. Evet, ben sana bakacağım. Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Var ya.
Gemide misin? Ne? Arkadaşlar telefon kapandı, bir dakika. Neredesin sen Lena?
Oyun vardı ya. Oradayım.
Ne oyun mu? Hangi oyun?
Hani oyun ya. Bir hamsiyon şimdi.
Ne? Sesin gelmiyor. Bir daha söylesene.
Robotun oradayım. Öyle.
Okulun mu?
Evet.
Hı, tamam. Arkadaşlar biraz baya, hatta baya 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 uzaktayız. Şu anda. Ben seni göremiyorum ama. E, o şeyin arkasına gelsene bir robotun. Ben seni görebileceğim, onu merak ediyorum. Uzak olduğu için gözükmüyor olabilir. Bakın arkadaşlar kimse yok şu anda. Gözükmüyor.
Geldim.
Şu anda tam robotun ı, şeyinde misin? Arkasında mısın?
Evet.
Tamam, şimdi güneşe doğru kaldır kafanı. Aya doğru pardon. Bak. Görüyor musun beni?
Ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Şöyle. Tam havada atlarken atlayıp şey çekerseniz fotoğraf, bakın havada. Şöyle bir dakika. Bakın. Şöyle bir efekt yaptığınızda hiçbir şekilde yok oluyor. Bakın.
Şöyle fotoğraf çekelim. Bir dakika ya, yok et. Çek. Ay işareti var mı? Ay işareti koyalım. Ay yokmuş ya. Ayımız yokmuş. Böyle koyacağım. Bir de kar tanesi koyacağım. Evet, kar tanesi nerede? Ha, yılbaşından geçtiği için kalkmış arkadaşlar. Şöyle yaparsak. Buna hapimiz gelirse. Bu da size bir tüyo olsun. Satın alalım. Akışta paylaş. Bunlar da adım. Ben varım. Gördüğünüz gibi. Lena neredesin?
Ayı çıktım.
Aya mı çıktım ben, aşağı indim. <laughs> Düştüm yanlışlıkla. Dur geliyorum. Yani çıkıp geliyorum arkadaşlar, uzun sürecek. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla tek renk saklambaç videosu çekmemizi istiyorsanız ya da normal saklambaç videosu çekmemizi istiyorsanız Lena ile birlikte kanalıma abone olup bir de yorumlara yazmanız lazım. Bir de like atın. Ben kreatör yapmak istiyorsanız ve size daha çok şeyler öğretmek göstermemi istiyorsanız P K X D ile ilgili abone olup ben kreatör yapmanız gerekiyor. Siz sadece abone olun yeter. Evet. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka içerikler istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Lena.
Bye bye.
Bay bay.